Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bir süredir kanala video atmıyordum. Güzel mod paketinin hazırlık sürecindeydik. Mod paketini sonunda bitirdim. Ve bugün ilk videoda çekiyorum inşallah. Bu mod paketi için gerçekten çok emek verdik arkadaşlar. Farklı bir konsept oluşturmaya çalıştık. Farklı bir dünya, farklı bir oynanış tarzı falan. Bazı modları oturup baştan aşağıya Türkçe'ye çevirdik. Şimdi beraber oynamaya başlayacağız ve nasıl mod paketiymiş öğreneceğiz. Ana menü bu şekilde. Burası Minecraft'ın ana menüsü bu arada. Tabii ki ana menüyü biraz değiştirdik. Bizim sunucuya girelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna girdik. Oyuna girer girmez bizi bu şekilde bir alan karşılıyor. 4 farklı koridor var ve bu koridorların herhangi birinden bir adayı seçip ona gidebiliyoruz. Bütün adalar birbirinin aynısı olduğu için herhangi birini seçebiliriz. Ben mesela 2'yi seçeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda adamıza girdik ve adamızda böyle bir alan var. Bütün adalarda var bu. Başlangıç alanına dönmek için bir buton bu. Adada bol bol ağaç var. Hayatta kalabilmemiz için böyle birçok ağaçtan var. İşte meyve ağaçları falan. Yani bunlar normal ağaç değil. Birçoğu meyve ağacı. Tabii şu an bunlar meyveleri yok. Tahminimce bir kere kırıp ondan sonra mı çıkıyordu ya da bir süre sonra mı beliriyordu? Tam hatırlayamadım ama biraz ağaç kıralım, başlayalım yani ufaktan. Bu ağaçlar, şu ağaçlar biraz farklı, daha gerçekçi ve alttan kırdığınız zaman tamamı kırılıyor. Şimdi biraz uzun sürüyor bunların kırılması ama daha fazla item geliyor bir anda. Aslında karlı bir iş. Evet, biraz uzun sürse de en sonunda ağacımızı kırdık. Şimdi bunu tekrardan eksek iyi olur aslında. Şuraya koyayım mesela. <laughs> Ekin hali de bu şekilde. Şimdi diğerini kıralım. Çok şükür diğeri de kırıldı ya. Herhalde yani bir gün sürecek sandım bir an. Şunları bir kenara atalım. Bunları tahtaya dönüştürelim. Çalışma masası yapalım. Ve onu da Crafting Station'a dönüştürelim. Arkadaşlar burada bir tane görev sistemimiz var. Buradaki görevlerden şu anda mesela ilk 3 tanesini yapmış bulunduk. Ve bizden bir tane kazma yapmamızı istiyor. Bu Crafting Station'ı herhangi bir yere koyalım. Ve bunda bir tane kazma üretelim. Tabi kazmanın yapılışı da farklı. O yüzden dolayı şunun bir tanesini kırsam çok iyi olur. Şimdi neden kazmanın yapılışı farklı? Şöyle farklı. Buna girdiğimiz zaman 3 tane meşe odunu koyuyoruz. 2 tane de çubuk. Biraz da zor yani, işi zorlaştırıyor. Ve o görevi de yaptık. Şimdi bir tane daha açıldı mesela. Bizden bir tane fırın yapmamızı istiyor. Şurada bir yerde galiba bir tane giriş vardı maden tarzında. Biraz aslında hızlı olsak çok iyi olur. Çünkü gece olmaya başladı. Aynen, mesela buradan hızlıca bir başlangıç yapabiliriz. Bunu alabiliyor muyuz? Yok. Biraz taş kıralım.
Şimdi birazcık taş topladık. Bu taşlardan bir fırın yapalım. Fırınımızı da yaptık. Onu da şöyle bir yere koyalım. Şimdi sıradaki görevimiz neymiş onu görelim. Bizden demir toplamamızı, kömür toplamamızı, elmas toplamamızı istiyor. O zaman bir en azından taş kazma yapmamız lazım. Hemen bir tekrardan madene giriş yapalım. Ya benim şu anki tek korkum şu. Gece gerçekten çok fazla mob doğuyor. Yani moblar içimizden geçebilir. Yani tek korkum şu an o. Yoksa çok güzel yani. Evet, demirimizi topladığımız için bir başarım daha aldık. Burada kapır varmış. Biraz kömür bulmamız lazım. O yüzden şöyle girelim ya. Evet, biraz daha demir bulduk. Çok güzel. Demirler işimize yarayacaktır. Burada bir efekt var. Ha.
Ha, artış mı diyorsun?
Ender bunu toplayabiliyor muyuz? Hayır. O zaman devam ki.
Para nerede ki artış olacak?
Evet, sonunda kömür de bulduk. Bu iyi oldu. Kömüre ihtiyacımız olacak. Evet, bir görev daha aldık. Bir başarım daha aldık. Burada da Ender Ore var, unutmayalım. Yine mi kömür bulduk lan? Çok iyi. Güzel, bu kömürler işimize yarayacak illaki.
İllaki namaz. Çünkü farz bize.
Bu arada hani bir süre sonra bu kömürler bitmeyecek mi gibi bir düşünce olmasın aklınızda. Tabii ki bunları düşündük. Yani her şeyin bir yolu var bu pakette. Neredeyse normal Minecraft'ta yapabildiğimiz her şeyi bu pakette de yapabiliyoruz. Zaten hani üzerine çok düşündüğümüz, çok kafa yorduğumuz bir paket oldu. Bunun benzeri sadece Sky Factory paketleri var. Onun dışında buna benzer çok bir paket bilmiyorum ben. Ve bunun birebir aynısının da var olduğunu sanmıyorum. Yani daha önce hiç denk gelmedim öyle bir pakete. Evet, kazmamız kırıldığına göre geri dönebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bu paketle ilgili çok çok önemli bir bilgi vereceğim size. Bu paketteki en önemli şey ortamı iyi aydınlatmak. Çünkü içinden geçerler ortamın. Hatta şöyle F7 tuşu olması lazım, aynen. Şöyle aydınlatalım. Buralarda çok fazla yaratık doğuyor. Hani şimdilik en azından meşaleyle aydınlatalım. Sonra buraları güzel güzel yapacağız zaten. Şöyle çevremizi biraz aydınlatırsak. Çünkü çok fazla mob doğuyor. Hani ağaçlarda gölge oluşturuyor ya, daha da bir sıkıntılı hale geliyor. Hani ben daha önce denediğim için, hani siz bu videoyu çekmeden önce yaklaşık bir iki gün boyunca ben bu paketi oynadım. Hani bitirmediğimi düşünüyordu arkadaşlarım. Bu arada arkadaşlarım da karşı adalara gelecekler. Tek başıma olmayacağım bu pakette inşallah.
Onlar paketin bitmediğini düşünüyordu ama ben aslında bitirmiştim. Paketin tam olarak düzgün olarak hani tamamlayıp tamamlamadığımı öğrenmeye çalışıyordum. Bu arada buradan Hüseyin abi diss atıyorum. Diss atmak ne demek bilmiyorum ama kendisi Ankara'ya, benim yaşadığım şehre kadar geldi ama bana uğramadan gidiyor. Bir de bahane falan uyduruyor. O daha da kötü bir şey. Yani gelmiş vay efendim işte şöyle de böyle de. Ya ben yer miyim? Sizce bence yer miyim? Sizce ben yer miyim yani? Hüseyin abimiz çok iyi bir abimizdi. Adam öldü.
Seyit de bizim kardeşimizdi. Adam öldü.
Yani biraz aydınlattık işte. Zaten herhalde çevremizde doğmaz artık. Şimdi ne yapacağız? Şu demirleri pişireceğiz. Tabii kömür kalmadığı için tahtaları kullanacağız. Bir tane şey yapalım. Tahtanın tamamını kullan ya da kullan ya, aynen. Bir tane balta yapalım. Şu ağacı bir kere bir indirelim. Bu normal ağaç mı bilmiyorum da. Bize bir sapling ver de, sapling önemli arkadaşlar. Saplingleri kaybetmememiz lazım. Bazı saplingleri yeniden üretebiliyorsunuz ama bazılarını üretememe gibi bir imkanınız da olduğu için, hani böyle bir ihtimal de olduğu için. Tamam, biraz bir tane mi geldi? Her neyse. Hatta bunu da mı eksem lan? Ağaç ağaçtır ya. Şurada büyür herhalde. Tamam. Şimdi şu pişen demirlerimizden alalım. Bir tane kazma yapalım. Ve madene devam ki. Şu anda burada yapabileceğimiz çok bir şey yok. Ve bu bölüm biraz kısa olacak arkadaşlar. Çünkü bazı işlerim var. Yani şimdi YouTube tamam çok güzel eyvallah da ne olursa olsun eğer siz de bir gün YouTube'a başlarsanız diğer sorumluluklarınızı aksatmadan devam edin YouTube'a. Ben YouTube'u eğlence için yapıyorum. Bu işten bir kazancım yok. Pek olacağını da sanmıyorum açıkçası. Bunu kırabiliyoruz ama aynen. Ama güzel bir iş yani. Yani video çekerek en azından kendinizi geliştiriyorsunuz. Programları öğreniyorsunuz. İleride belki hani film yaparsınız. Benim şöyle bir hedefim var. Bunu da sizinle paylaşayım. Ben mesela Kral Şakir tarzında bir çizgi film, animasyon yapmak istiyorum. Benim hedefim bu. YouTube'dan da kendimi geliştirmek istiyorum. Belki güzel bir kitle elde ederim. Eğer güzel bir kitle elde edersem devam ederim. Yani birlikte oyunlar oynarız. Zaten Discord sunucumuza gelen herkesle ayrı ayrı ilgileniyorum. Nabizade Şevket hariç. Onunla ilgilenmiyorum. Bu arada gerçekten bu gece çok güzel ya. Gündüz o kadar değil de gece bu yıldızlar falan çok efsane duruyor ya. Oo, o kadar indik mi ya?
8'deymişiz. Çok inmişiz. O kadar inmeyelim. 11 aynen. Yani elmas nerede var ben de bilmiyorum. Unuttum. Bayağı oldu ben bu haritayı yapalı. Biraz karanlık olabilir şimdi.
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Lapisleri de alalım. Yani ne bulursak alalım ya. Affetmeyelim bence.
Topla lan, topla topla.
Alanımız sınırlı olduğu için birçok şeyi kompakt hale getirmemiz lazım. Yani böyle hayvan gibi büyük makineler falan var. Onları da sığdırabilmemiz için her şeyi düşünerek, planlayarak yapmamız lazım. Yani umarım sıkıntı yaşamayız alan konusunda ki sanmıyorum. Ben yaptığım denemelerde aslında fazla fazla yetiyor 50-50'lik bir alan. Göreceğiz. Çok karanlık oldu ya. Yukarıda dönmek istemiyorum. Kesin biraz da olsa mob doğmuştur yukarıda şimdi. Gündüz olana kadar maden yapayım istiyorum ama şöyle biraz daha aydınlık oluyor. Hani benim için sıkıntı değil de videoda çok kötü gözükecek. Bu arada adada bazı sürprizler var arkadaşlar. Onları da kazarak bulmaya çalışacağız. Zaten benim şöyle bir planım var. Adanın tamamını kazmayı düşünüyorum. Sonra artık kafama göre böyle bir 5-6 katlı bir ada yaparım. Her katta bir şeyler yaparım. Bakalım göreceğiz ileriki bölümlerde. Tabi ileriki bölümleri çekecek miyim orayı da bilmiyorum ya. Bu arada bunların ne işe yaradığından bahsedeyim. Bunlarla Ender Pearl yapabiliyoruz. O anlamda çok işimize yarayacak bunlar. Hop. Hani Enderman'lerle uğraşıp da öldüreceğiz falan filan bir sürü sıkıntıya girmeyeceğiz. Bunların herhalde 4 tanesinden bir Ender Pearl yapabiliyorduk diye hatırlıyorum. Ama belli de olmuyor. Çünkü moda bir güncelleme geliyor. Hani bu işlerle ilgilenenler az çok bilir. Adam bütün recipe'ları değiştirdi. Bu arada arkadaşlar bu virüs sürecini yavaş yavaş tamamen atlatmaya başladık ama halen bitmiş değil. O yüzden dolayı lütfen kendinizi salmayın. Yani tamam arada dışarı çıkılır falan ama bazı insanlar gerçekten abartıyorlar. Sanki tamamen her şey bitmiş gibi kendini salıvermenin de bence bir manası yok. Yani kendinizi neden tehlikeye atıyorsunuz ki? Biraz daha sabredin. Her şey sona erdiğinde zaten istediğiniz gibi çıkarsınız ki kimse size karışamaz. Bu arada bu virüs sürecinde yaşadığım bir anımı anlatmak istiyorum size. Evde yine böyle bir gün otururken ki ben zaten normalde evden çıkan bir insan değilimdir. Yani yaşıtlarım daha çok dışarıda gezmeyi severken ben evde bilgisayar başında farklı farklı şeylerle uğraşıyordum. Balkondan dışarı bakıyordum. Sonra şöyle bir şey gördüm. Yaşıtlarım, yaşıtım gençler, arkadaşlar bir aradalar. Sanki hiç virüs falan yokmuş gibi. Bir şey soracağım. Benim neden canım azalmıyor? Açlık barım.
Bunu ayarlamamış olabilirim ya. Unutmuş olabilirim. Çok özür dilerim. Benim yaşıtlarım dışarıda geziyorlar böyle. Bir baktım aynı sigarayı bir biri içiyor, bir diğeri içiyor. Ulan hadi tamam, normalde bunu yapıyorsunuz eyvallah da böyle bir süreçte yapılır mı ya? Şaka gibi ya, bildiğiniz korona savuruyorlar ya. Bayağı gülmüştüm gerçekten. Hatta o kadar çok gülmüştüm ki ailem bir ara beni psikoloğa götürmeye karar verdi. Sonra onları caydırdım bir şekilde. Bir kazma daha yaptım. Şu anki görevimiz bildiğim kadarıyla evet elmas bulmak hala. Yani bence uğraşmaya devam. Bir aslında sandık yapsam efsane olur. Ne olur ne olmaz lav falan çıkar. Her şeyi kaybetmeyelim en azından. Şunları atayım. Şu tahta üzerinde kalabilir. Bakayım. Galiba evet, bunlar dursun ya. Bir şunu da alayım hadi. Etrafta koyun yok abi ya. Şunu kapatayım da rahatsız ediyor artık. Açlıkla ilgili sıkıntı yaşamak istemiyorum. Domuz da yemeyi sevmiyorum. Koyun, aha koyun. Ama bir önemli bir şey daha söyleyeceğim. Oyunda hayvanların doğum oranı aşırı şekilde düşürüldü. Bu yüzden dolayı koyun veya koyun öldürmek mantıksız, öyle söyleyeyim. Hani yünlerini almak daha mantıklı. O yüzden makas alacaksınız. Ay, oraya koydum. Makas alacaksınız. Neredesin koyun kardeş? Orada şu gördüğümüz şey ne olduğunu tahmin edebiliyorum. Çok kötü bir şey. Umarım karşımıza çıkmaz. Evet, bir tane mi? Şaka mı yapıyorsun ya? O yumurta. Bir koyun daha yok mu ya? Galiba yok. Makası da koyalım yerine. Neyse, bir yün bir yündür. Şunları alalım. Bu arada yemek sistemi de farklı. Yediğiniz her yemek bir sonraki yiyişinizde size daha az hani dolduruyor barınızı. Hani bunu şöyle anlatayım. Aynı yemeği yiyince sıkılırsınız ya sürekli. Hani her gün bal bile yeseniz bir süre sonra sıkar. Böyle bir atasözü vardı hatta. Bunda da öyle farklı farklı şeyler yemek zorundasınız. Yani hiçbir zaman yemek işini tam olarak çözemiyorsunuz. Yani sürekli yeni yemekler üretmek zorundasınız.
Beş çocuğu olsa aç, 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 aç. Allah doyursun.
Yani mesela bir doyuruşta bir yemek 4 tane barı dolduruyorsa bir sonrakine 3, bir sonrakine 2, bir sonrakine hiç falan. Şu anda tam tamına 35 dakikalık bir kayıt almışım ama muhtemelen ben bunu kesip biçip 10 dakika bile yapabilirim. Evet, kazmaya devam ki.
It's all about humanity.
Bir bilgi daha vermek istiyorum. Bu gördüğünüz bazalt Chisel modundan geliyor ve bu bazaltı gördüğünüz zaman kazmaya devam etmeyin. Çünkü muhtemelen yakınlarda bir yerde lav var demektir. Şöyle yükseğe falan kazıp önce bir popoyu sağlama alın derim. Bakın tam da tahmin ettiğim gibi şurayı dolduralım. Hop, şunu alalım. Burada da bolca demir varmış. Çok iyi, çok iyi. Bu demirler bayağı işimize yarayacak. Şunu alsam hop. Tamam, galiba aldık. Şunu alacağım hızlıca. Hop. Tamam. Sonra şuradan koyabilme şansım var mı? Ha, tamam. Lavın yok olmasını bekleyelim. Hadi sen oğlum, sanki oradan şuradan sızıyormuş gibi bir saat yok olmadı ya. Oo. Neyi koydum lan? Gerçi neyi koyduysam da çok önemli değil de. Bir yok ol artık ya. Allah Allah. Tamam. Hop, bunu da aldık. Tamam, orayı da kapattık. Başka burada demir var mıydı? Yoktu herhalde. Buradan şansımı zorlamak istemiyorum. Bir tık daha yukarı çıkacağım. Şurada bir demir var. Tamam. Şöyle yukarı çıkacağım. Tamam, yolu açtım şöyle. Burayı dolduracağım. Tamam. Bazaltlarla da bir şeyler yapabiliyorduk herhalde böyle. Dekorasyon falan amaçlı. Bu arada lavları olabildiğince de yok etmemeye çalışıyorum. Çünkü lav lazım olacak. Ha, üretemiyor muyuz? Üretebiliyoruz tabii ki ama yine de tasarruf iyidir ya. Hani müsrif olmayalım. Diyeceğim o ki müsrif olmayalım. Bu arada şimdi bizim arkadaşlar videoyu izleyecek. Diyecek ki neden Vein Miner modunu koymadın? Ya çünkü zaten burada bir adanın üzerindeyiz. Yani çok da gerekli değil. Sadece ilk başta size lazım olacak. Bir süre sonra adadaki kaynaklar bittiğinde sanmıyorum yani ihtiyacınız olacağını. O yüzden dolayı koymama kararı aldım. Ha tabii siz isterseniz bir sonraki güncellemede koyabilirim. Burada bakın elmasları görüyorum ama alamıyorum ya. Çok kötü bir duygu. Bizde muhtemelen tam şu tarafta bir yerde elmas var o zaman. Ya da bu tarafta da olabilir, bilmiyorum. Aa, Iron bu tarafta da olabilir. Aynen aynen. Dur bakalım. <laughs> X-Ray gibi bir şey oldu ama. X-Ray diye bir hile var, bilmeyenler için söyleyeyim. Eskiden Minecraft sunucularında böyle bir engel olmadığı için çok açardık. Oysa ki hile bir insanın bütün zevkini bitiriyor. Zevk vermiyor yani. Zevk aldığını sananlar aslında hani çok kısa süreli bir zevk alıyorlar. Sonra sıkılıyorlar tabii. Çünkü her şeyi kazanmışsın yani. Daha ne yapacaksın?
Evet, bu da bitti ama hala elmas bulamadık ya. İşe bakın. Evet, şu anda 31 dakika olmuş. İlginç. Elmas bulmadan bu videoyu kapatmayacağım abi. Ne olursa olsun. Bugün o elması bulacağım. Bulur bulmaz da videoyu kapatacağım anasını satayım. Hava var ya o kadar sıcak ki size anlatamam. Bugün böyle üf yanıyorum ya. Şu an var ya her yerimden terler akıyor. Gerçekten yani kulaklığı bir an önce çıkarmak istiyorum ama o elması bulacağım. O elmas benim olacak.
Zengin oldum.
Demirlerimizi pişirmeye attık. Şunları atalım içeriye. Burada 6 tane demirimiz varmış zaten. Bunları da çubuğa dönüştürelim. Şöyle 2 tane kazma yapmış olduk. Şimdi tekrardan madene girelim. Umarım elmas bulabiliriz. Bu arada şimdi oradan baktık. Şurada elmas vardı. Şuraydı. Ya senin yönünü alsaydım iyiydi aslında ya. Şimdi buradan bakmıştık. O zaman biz de bu tarafta olmuş oluyor. Yani ufak bir hileyle elmas bulabiliriz. Şöyle bir şey yapalım. Evet, ne bulduk? Yellorum. Aa, bakın bu şey, reaktör kuracağız. Evet, reaktör kuracağız Minecraft'ta. Bu onun madende bulunan işte bir madeni diyeyim. Ne diyeyim? Reaktörün çalışabilmesi için gerekli bir or, cevher. Abi niye bulamadık ya? Şöyle hile yapamıyor muyuz? Dur bakayım. Aa, yapamıyormuşuz. O kadar elmas var, ben bir tane bile bulamadım ya. Şaka gibi. İşte benim şansım böyle ya. Gerçekten çok şanssız bir insanım. Hiçbir işim yolunda gitmez. Bir şeyi beceremiyorum böyle. Bir şey de yoluna oturmuyor. Mesela ben bu videoyu muhtemelen 2 gün önce falan çekiyor olacaktım. Ama bir türlü hani şey yapamadım, bitiremedim paketi. Ya da işte unuttuğum yerler oldu falan. Anca bitirdim. Belki de hala unuttuğum bir şeyler var ama hani şu an bilmiyorum.
Aa, bakın bundan da böyle bir yaratık doğuyor. Tabii bu Minecraft'ın kendisinde var olan bir yaratık zaten. End'e gittiğinizde bundan görürsünüz bolca. Aha! Yemin ederim buldum lan. Allah çarpsın buldum.
Bak Allah, kitap, Kur'an, dört büyük melek, yani kitap, unlu mamuller hepsi çarpsın ki 5 kuruş.
Oha, şaka gibi. Toplayalım, evet. Son başarımızı da kazandık arkadaşlar. Evet, bunun bir şeyi de var. Bize Muğla tostu veriyor. Ben bu tostu yerim aga.
Ye ye. Boğazıda kalsın.
Çok güzel. Oh, tadına mis gibi. Tadı geldi yani. O kadar güzel bir ismi var ki Muğla tostu. Muğla'ya gittiğiniz zaman bu tadı kaçırmayın. Totalde 8 tane elmasımız oldu. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu videoda çok böyle modlara giremedik. Çünkü zaten hani ilk başlangıç videosu. İlk başlangıç videoları her zaman size gerçeği yansıtmaz Minecraft için. Yani yaşayacağınız şeyleri yaşayamazsınız ilk başlangıçta. Sadece her zamanki gibi işte ağaç kesersiniz falan. O yüzden dolayı bu video biraz normal bir video oldu. Diğer videolarda gerçekten ekstrem olaylara gireceğiz. Yani öyle şeyler yapacağız ki bu küçücük alanda daha büyük olabilir miydi? Olabilirdi. Bundan daha iyi paketler var mı? Elbette var. Ama işte biz de gerçekten bu pakete çok önem verdik. Çok güzel paket oldu ya. Ben bu çok mutluyum yani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Video like atabilirsiniz. Atmasanız da kırılmam, sıkıntı yok. Oha lan, bir dakika. Aa. Oğlum burada elmas varmış zaten, ben bunu nasıl görmedim? Yemin ederim görmedim ben bunu. Ulan izleyiciler gördüyse var ya bana ne sövmüştür ama. Bari toplayalım yani bulmuşken. Tam videoyu kapatacağım, bir daha elmas buluyorum ya, işe bak. İşte dedim ya şanssızım diye. Öyle bir şanssızlık. Hani ekstrem düzeyde bir şanssızlık. Hani eşi benzeri bulunamayan ender bir şanssızlık. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bir de şu pandemi dönemi tam olarak sona ermeden kendinizi salıvermeyin. Biraz daha sabredin be. Ne olur be.